Kürtaj işlemini gebeliği sonlandırmak amacıyla yapmaktayız. Kürtaj normalde kazıma anlamına gelmektedir. Ama biz genellikle gebeliği sonlandırmak amacıyla kürtaj işlemini uyguluyoruz. Kürtaj işlemi esnasında küçük kanüllerle rahim ağzına, rahim içine girilerek içerideki gebelik muhteviyatını boşaltmaktayız. Bunu vakum sistemiyle yapmaktayız. Kürtaj yaparken herhangi bir kesi işlemi yapılmamaktadır, dikiş işlemi yapılmamaktadır. İşlem ortalama 5 dakika sürer. İşlemden sonra hemen hasta uyandırılır ve 10-15 dakika içinde eve gidecek şekilde kendine gelmektedir. Kürtaj yapılabilmesi için hastanın 18 yaşından büyük olması gerekmektedir. Eğer hasta 18 yaşından küçükse anne ve babasının yazılı imzasıyla kürtaj işlemi gerçekleştirilir. Kürtajın yasal sınırı 10. haftaya kadardır. Ancak bazı durumlarda eğer bebekte rahatsızlık, hastalık varsa veya doğduğunda yaşayamayacak şekilde bir gebelik oluştuysa 24. haftaya kadar kürtaj işlemi kurul raporu sağlandıktan sonra yapılabilmektedir. Bunun dışında bazı gebeliklerde, sakat gebeliklerde özellikle veya doğumda bebeğin yaşamasıyla bağdaşmayacak olan problemler varsa gebeliğin 24. haftasına kadar kürtaj işlemi yapılarak gebelik sonlandırılabilmektedir. Eğer hasta 18 yaşından ufaksa mutlaka anne ve babasının yazılı, imzalı izni alınmaktadır. Reşit olmayan hastalar kendi başlarına, kendi rızalarıyla kürtaj olamamaktadırlar. Eğer hastalar evli ise eşlerinden de yazılı, imzalı belge istenmektedir. Eşlerinin beraberinde gelmesi gerekmektedir. Eğer beraberinde gelemiyorlarsa da bize bu belgeyi sunmaları gerekmekte. Ama hasta bekarsa ve 18 yaşından büyükse 10. haftaya geçmemek kaydıyla kürtaj işlemi yasa olarak kendi rızasıyla yapılabilmektedir.